Muhteşem bir sahne, muhteşem bir tanıtım. Ee, çok heyecanlıyım, sizler kadar heyecanlıyım. Ee, çok güzel tanıttı Erhan Hocam. Her zaman e, kendisinin yeri bende farklı arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Ben e, bu, bu, bu hafta yapmış olduğumuz okul kapanışında öğretmenlerime şunu dedim. Bu sene zorlu geçmedi dedim. Tabii hepsi bana baktılar. <laughs> Hocam çok zordu. Bu sene çok yaratıcı geçti. Bu sene inovatif geçti. Bu sene siz birçok zorluğa karşı çok çok ötesinde elinizden gelenin en iyisini yaptınız dedim. Bazen öğretmenler olarak ailemize, öğrencilerimize, öğretmenlere, arkadaşlarımıza, meslektaşlarımıza çok şefkatli davranıyoruz ama kendimize o öz şefkati göstermiyoruz. O yüzden sizden şunu rica ediyorum. Herkes şöyle bir kendini şöyle yapsın. Ben çok iyi yaptım bu sene. Harikasınız. Şimdi böyle güzel başladık. Ben her, Tekin Hocam çok güzel hikayesinden bahsetti. Çok kısa da olsa kendisiyle değme fırsatım oldu Yelev'de. Ancak onun hikayesi kadar böyle detaylı anlatmayacağım size. Ben aslında çok küçük bir hikayenin sonunda nasıl bir ders çıkardım ve bu dersin sonunda da öğretmenlerle, meslektaşlarımla neler paylaştım, bunu naçizane bu kısa sürede paylaşmak istiyorum. Bundan sekiz yıl önce bir eğitime katıldım. Siz değerli eğitimciler gibi hep birlikte. E, ve bu eğitimde de Understanding by Design dediğimiz tasarım yoluyla anlama metodolojisini geliştiren ve bunu kuran kurucusu Jay McTighe'ın bir eğitimiydi. Jay McTighe aynı böyle sahnede durdu ve bize bir kitap gösterdi. Ben o ara tabii kitap yazmak ya da işte ne bileyim sempozyumlarda konuşmak gibi bir şeyim yoktu açıkçası. Bir vizyonum, bir bakış açım yoktu. Daha çok yaptığım işi en iyi şekilde yapma üzerine odaklanmıştım. Ve bu kitap şunu söylüyordu. Öğretmenlerin ünite planlarını yaparken karşılaştıkları yirmi beş problem. Çok net, çok güzel. Dedim ki harika bir kitap. Ben de eğitim teknolojilerinde çalışıyordum o süreçte Robert College'de. Ve dedim ki öğretmenlerin karşılaştığı yirmi beş problemi ben çok rahat bir şekilde sıralayabilirim. Eminim siz de sıralayabilirsiniz şu anki deneyimlerinizi dikkate aldığınızda. Ben çok heyecanlandım, odaya gittim ve o yirmi beş problemi bir çırpıda yazdım. Ve sonrasında uçak yolculuğunda İstanbul'a dönerken şunu düşündüm. Ya ben öğretmenleri tanıyorsam ve bunca yıl onlarla birlikte çalışıyorsam öğretmenlere problemleri sunmamın bir anlamı yok. Önemli olan onlara bir yol haritası sunmak. Bunu daha olumlu bir dille aslında paylaşmak. Ve bunu düşünürken bu yirmi beş problemi altı adımdan oluşan bir yol haritasına dönüştürdüm. sekiz yıl önce. İşte o noktada Öğretmen iki nokta sıfır çıktı. Arkadaşlarım dediler ki, ya sen kitap yazmak ne sen ne? Yani kitap yazmak hani senin işin değil, sen bir yazar değilsin. Ama benim söyleyecek çok mesajım var, çok hikayem var, yaşadıklarım çok fazla ve eminim bunu ilgiyle, merakla dinleyecek, okuyacak öğretmen arkadaşlarım var. Neden olmasın? Öğretmen iki sıfır işte böyle doğdu sekiz yıl önce. Sonrasında işte Erhan Hocam'ın da bahsettiği okul liderliği deneyimi, işte vermiş olduğum eğitimler, e, konferanslar ya da işte vermiş olduğum, e, online eğitimlerin karşısında baktığımda aslında Öğretmen iki sıfırda kurguladığım bu altı adım öğretmenin çok önemli bir rolüne vurgu yapıyor. Onun tasarımcı kimliğine vurgu yapıyor. Ve dedim ki öğretmen aslında sadece alanında uzman, e, bir bilim insanı değil, aynı zamanda bir sanatçı. Ve sanatçı olabilmesi için de onun aslında bir birlikte çalışmaya, birlikte üretmeye ve bazı tool'lara, araçlara ihtiyacı var. İşte tasarımcı öğretmen de arkadaşlarım bu şekilde doğdu. Öğretmen iki sıfır belki aranızda okuyanlar vardır. Öğretmenler çok sevdi çünkü kendilerini buldu, içinde hikayelerini buldu kitabın ve sonrasında o kulaktan kulağa yayıldı. Hiçbir bununla ilgili bir, e, reklam, e, medya aracı kullanmadık. Tamamen öğretmenler arasında kulaktan kulağa yayıldı ve daha sonra da tasarımcı öğretmen olarak da evrildi yıllar içerisinde. Bu altı adım ne diye sorduğunuzda ben ilk sekiz yıl önce şunu demiştim: rahatlık çemberinden çıkan öğretmen. E, öğretmen o dönemde rutinlerle devam ediyor ve kendini dönüştürmek, geliştirmek, öğrencisine daha faydalı olmak için ona dedim ki ara ara rahatlık çemberinden çık. Ama biz öyle bir iki buçuk yıl yaşadık ki arkadaşlar, hiç rahatlık çemberinde olmadık ki, değil mi? Dolayısıyla artık şunu söylüyorum mesajımda öğretmenlerime, rahatlık çemberinden zaten sen istesen de istemesen de çıkacaksın. Ama orada ne kadar esnek olabileceksin? Ne kadar uyu-, uyumlanabileceksin? Ne kadar dayanıklı olabileceksin? Ne kadar öğrencini hala odağa koymayı başarabileceksin o çemberden çıktığında? İşte sizlere önerim, işte bu biz bir, e, acil uzaktan eğitim, e, şeyine bindik ya, e, ambulansına bindik, bindik ya, bu da Er-, Erhan Hocam'ın, e, terminolojisidir, ben de çok benimsedim. Biz o süreçte bu rahatlık çemberinden çok çıktık. Hatta, e, biraz sizin de bahsettiğim, çok affedersin, hatta biz o tehlikeli bölgeye bile geldik. Ama ne yaptık? Tekrar öğrencimizi odağımıza aldık ve bütün, e, bilgimizi, deneyimimizi, kendimizi geliştirme fırsatlarını kullanarak her zaman öğrencimizi odağa aldık. Ama bazı şeyleri de bıraktık. Belki de çok iyi yaptığımız şeyleri bıraktık.
İkinci adımı şöyle tanımlamıştım. Öğrencisini çok iyi tanıyan öğretmen. Biz öğrencilerimizin farklılıklarını biliyoruz. Onların öğrenme hızları farklı olabiliyor, değil mi? Onların bilgiye ulaşma şekilleri farklı olabiliyor. Onların kendini, e, ifade etme şekilleri farklı olabiliyor. İlgi alanları, hedefleri farklı olabiliyor. Ama ben ö-, bunu şunu söylüyorum öğretmen arkadaşlarıma. Her zaman farklılıklara saygı duyalım. Ama bir yandan da bazı benzerliklerin de farkına varalım öğrencilerimizin. Bu benzerlikleri hepimiz karşılaşıyoruz, değil mi? Belki bunun gibi birçok farklı ortak özellikleri görebiliriz öğrencilerimizin. Şunu söylüyorum, bir tasarımcı olan öğretmen dersini, müfredatını tasarlarken, öğrenme ortamını oluştururken sadece öğrencilerin farklılıklarına fark etmek, saygı duymak değil, aynı zamanda onların ortak özelliklerini bir araya getirmesi çok önemli. UNESCO'nun iki bin ellideki eğitime yönelik çok güzel bir raporu var. Eğer fırsatınız olursa lütfen bir göz atın. Her zaman şunu söylüyor. Ay, ö, ö, birlikte öğrenmenin, birlikte öğrenmeye bakış açısının ne kadar kıymetli olduğunu, ortak yaşamın ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Çünkü dünya ile birlikte yaşamın üzerine vurgu yapıyor. İşte birlikte öğrenmeyi düşünüyorsak, birlikte öğrenmelerini istiyorsak öğrencilerimizin yarışmacı değil, birlikte, e, yol almalarını istiyorsak onların ortak özelliklerini keşfetmek ve yaptığınız tasarımlarda da bu öğren-, bu ortaklıkları e, kullanmak çok çok önemli. Üçüncüsü, neden buradayız? YetGen programı, e, bizi burada bu fırsatı sağladığı için ve ortak amacımız ne? Öğrencilerimize yirmi birinci yüzyıl becerilerini kullanmaları, öğrenmeleri ve bunu da hayatta, e, transfer etmeleri. Ben Öğretmen iki sıfır kitabında da bunu söylemiştim. Öğrencilerimizi yirmi birinci yüzyıla hazırlıyor muyuz? Bu beceriler bugün belki bunlar ama bir sonraki iki yıl sonra, beş yıl sonra farklı beceriler karşımıza çıkacak. E, biliyorsunuz her sene, e, Dünya Ekonomik Forumu farklı farklı beceri setleri yayınlıyor ve pandemiyle bu çok çok değişti. Ama daha önce o sette olmayan bir, e, beceri vardı ki iki bin yirmi raporunda şu beceri çok önemliydi: aktif öğrenme, öğrenmeyi öğrenme. Biz hangi beceriyi öğretirsek öğretelim, bana göre ve benim vermek istediğim mesaj şu: çocuklarımıza öğrenmeyi öğretmeyi odaklanalım. Ve zaten onlara bu becerileri bir şekilde öğrenecekler. Ve size yine tekrar söylemek istediğim, sadece bir kişinin değil, bütün öğrencilerinizin bu becerileri kazanmaları çok önemli. Ne yaptığınız, nasıl yaptığınız ama önemli ama bütün beceri öğrencilerinizin buna ulaşması çok önemli.
Ve öğrenme ortamını tasarlayan öğretmen. Bence bu altı adımın en kritik, e, ögesi burada arkadaşlar. Yani tasarımcı kimliği. Ta nereye gittiğini bilmeyen bir öğretmen eğer yo-, öğretmen varsa sonuçta nasıl o yolu tasarlayabilir? Dolayısıyla nereye gittiğinizi, nasıl gideceğinizi çok iyi tasarlamanız gerekiyor. Ben her zaman öğretmenlerime şunu söylemeye çalışıyorum. Sahip olduğunuz içerikler, alanlarınızın uzmanlıkları ve pedagojik anlamdaki bilgi deneyiminiz, e, yöntem ve strateji repertuarınız ve, e, gelişen teknolojilerle hayatınıza giren yeni yaklaşımlar, yeni teknolojilerin hepsine hakim olmak ve bunu çok akıllıca bir şekilde bir araya getirmek çok önemli. Bazen her şeyi bilmeniz gerekmiyor ama doğru şeyleri doğru zamanda kullanmanız gerekiyor. İşte zaten öğretmenin sanatçı kısmı burada. Size göre çok uygun bir tasarım, başka bir arkadaşınıza göre çok uygun bir tasarım olmayabilir. Ya da size göre çok uygun bir yaklaşım, baş-, bir başka bir sınıftaki öğrenciye göre uygun olmayabilir. Bu noktada sanatçı kimliğinizin farkına varmanız çok çok önemli. Evet. Ben her zaman belki de bu eğitimi çok severek aldım ve yıllarca da öğretmenlerimi bu konuda ge-, geliştirmeye çalıştığım için U B D yani, e, tasarım yoluyla anlama metodolojisini çok benimsedim. Sizlerin de bir öğretim tasarımı metodolojisini benimsemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu iş gerçekten ilmiyle yapılmalı, kitabına göre yapılmalı. Çünkü bizim karşılaştığımız şey kişiler çocuklar ve onları biz geleceğe hazırlıyoruz. Geriye alma, geriye sarma lüksümüz yok. Ya da bu olmamış, bunu ala-, ya, ko-, bir kenara koyalım, başka bir şeyle tekrar deneyelim deme şansımız yok. Çünkü karşımızdaki gerçek bireyler. O yüzden yaptığımız işin ciddiyetini çok iyi farkına varmalı ve kullandığımız metodolojiyi bu işin ilmine göre yapmalıyız. Ben U B D'yi benimsiyorum, siz başka bir şeyi benimseyebilirsiniz ama önemli olan bu işi kitabına göre yapmak arkadaşlar. Gerçekler. Ne olabilir gerçekler? Hiçbir şey mükemmel olmayacak, bir peri karşınıza çıkmayacak. Ee, bütün müfredatınız harika bir şekilde önünüze konmayacak ya da çok teknolojik araçlar önünüze gelmeyecek. İşte okul müdürünüz size her türlü mesleki gelişim fırsatını sağlamayacak. Zam-, gün yirmi dört saatten fazla olmayacak. Bunları biliyoruz. Biz yapabileceklerimizin üzerine eğilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ben zaten tasarımcı öğretmenin şu özelliğini çok seviyorum. Hep anlattığım şeyde. Başkalarının ne yapması gerektiğiyle ilgilenmiyor tasarımcı öğretmen. Ben ne yapabilirim?
Ben ne değiştirebilirim? Benim araçlarım bu, donanımım bu, yapabileceklerim bu. Ben ne yapabilirim? Ben neyi değiştirebilirim? Emin olun sizin elinizdeki imkanlar, sizin elinizdeki güç başka hiç kimsede yok. Çünkü siz öğretmensiniz. Sınıfını dönüştüren öğretmen. Sınıfını dönüştüren, bunu öğretmen iki sınıfta teknolojiyle demiştim. Artık demiyorum. Çünkü teknoloji artık her gün kullandığımız çok sıradan bir dinamik bana göre. Önemli olan gerçekten doğru yerde, amacına göre mi kullanıyoruz biz bu araçları, uygulamaları, yaklaşımları? sekiz yıl önce de ben bu, e, şeyleri, bu kelime bulutunu sekiz yıl önce yaptım. Hala aynı şeyleri konuşuyoruz, doğru değil mi? Belki buna metaverse eklemişizdir en fazla. Başka bir şey var mı buna eklemek isteyen? STEAM, STEAM var, STEM var zaten ama STEAM, hani art, sanatı da ekledik. Var mı başka buna eklemek isteyen? Evet. Girişimcilik, okey. Ama hiçbiri dediğim gibi daha güncel şeyini kaybetmedi. Yeni de değil. sekiz yıldır buradalar. Ne peki yeni? Yeni olan ne? Yeni olan sizin tasarımınız, sizin bakış açınız, sizin sınıfta sorduğunuz sorular, bulduğunuz kaynaklar, içerikler, öğrenme ortamı tasarımı, yani fiziksel tasarım, öğrencilerin, öğrencilerin birbirleriyle kurdukları ilişkiler, ortamlar ya da uluslararası bir bakış açısı kazandırmanız. Dolayısıyla yeni olan bu yaklaşımlar, teknolojiler değil arkadaşlar. Sizin kurgularınız. Yine siz etkinsiniz burada. Ve son adımım, öğrencilerine öğrenmelerinin sahipliğini veren öğretmen. Tasarımcı öğretmenin en önemli, en önem verdiğim şeyi, e, adımı. Ben e, bundan sekiz yıl önce çok ünlü bir eğitim teknolojileri alanında ünlü bir uzman Alan November'la tanışmıştım. Alan November'ın da çok sevdiğim incecik bir kitabı vardır. Türkçe'ye çevrilmedi, bulabilir misiniz bilmiyorum. Birinci baskı, ikinci baskıya geçmemiştir kitap muhtemelen. Ama çok ünlü bir eğitimci, yurt dışında da eğitimlerini yapıyor. Üç tane kitap zaten bu üç tane öğretiyle dolu ve ben bunları çok benimsedim yıllar içerisinde. Bunlardan bir tanesi diyor ki, eğer yeni bir öğrenme ortamı kurgulamak istiyorsanız sınıfınızda öğrencinizi otonom yapın. Yani kendi kendine araştırabilecek, kendi kendine öğrenebilecek, kendi kendine bir şekilde öğrenmeyi sürdürebilecek bir kurgu yaratın, tasarım yaratın diyor. İkincisi ise öğrencinizin öğrenmesini sınıf içinde bırakmayın. Onları dışarıya yönlendirin. Bu online olabilir, bahçede olabilir, başka okullarla işbirliği içinde olabilir. Ama onları mutlaka kendi sınıfınızın içine hapsetmeyin diyor.
Ve üçüncüsü de lütfen öğrenciniz yapmış olmak için yapmasın, neden öğrendiğini bilerek yapsın, neden ben bunu öğreniyorum sorusunu mutlaka tatmin etmesini sağlayın kendisini diyor. Yani onları farklı ortamlarda hayata geçirebilecekleri projeler üretmelerini, katkı sunmalarını sağlayın diyor. Tasarımınız nasıl olursa olsun bu üç bakış açısı size yol göstersin. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok kısa sürede mesajımı vermeye çalıştım. Yolunuz açık olsun, şansınız da bol olsun. Öğrencilerinizin geleceğine değeceğiniz çok çok güzel deneyimleriniz olsun. Çok teşekkür ediyorum.